Evet, bugün yanımızda HADDİNİ BILBAO takımından Berkin, Yakup ve Batuhan var. Gerçekten çok rahat bir galibiyet aldı takım. Şimdi görüşlerini alacağız.
Evet, rakibin ayağına sağlık. Tebrik ediyoruz. Takımı da kutlarım. Çok iyi bir oyun oynadık. Özellikle ikinci yarı. İlk yarı biraz daha rakibi tartma açısından geçti zaman. Ama ikinci yarı kilidi rahat açtık. Takımımı canı gönülden kutluyorum. Kaliteli ayaklara sahibiz. İyi bir takım oluyoruz. Olduk, oluyoruz da. Üstüne koyuyoruz her gün. Rakip takım zaten çok centilmen bir takım. İyi maç geçti. Onların da ayağına sağlık. Bir de ufak bir dipnot vereceğim. Geçen bir meydan okuma geldi kulaklarıma. Baş harfi önemli değil ya da baş harfi sorun değil. Gökhan Saknuk <laughs> baş harfi. Hoşumuza gitti açıkçası meydan okuması. Ama şöyle de bir şey hatırlatayım. Biz geçenki düzenlenen bir milli turnuvada yenmiştik onları. Bir 15 dakika test ettik onları. Yenmiştik. Eğer hazırlarsa her zaman biz buradayız. San Piero'ya selamlar. Kardeşim.
Tebrik ediyoruz. Şimdi sözü Batuhan'a veriyoruz.
Vallahi Yakup abinin dediklerine pek bir şey katmayacağım. İyi oyundu, rakip güzeldi. Ama yani bizim dişimize değildi biraz. Daha iyi rakiplerle maç yapacağız. Turnuvaya hazırlanıyoruz.
Tebrik ediyoruz. Evet, Berkin'e veriyoruz sözü.
Karşı takımın da bizim takımın da ayağına sağlık. İki centilmen arasında güzel maç oldu. İkisini de kutluyorum.
Başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz.